Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on iki Haziran Cumartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sekiz koşulu bir İstanbul programımız var. Tek altılı bir de Adana'da da aynı şekilde yedi koşulu tek altılı bir programımız var. Tabii yurt dışı yarışları da bayağı çoğunlukta ama en azından e, bir Amerika yarışımızı da geceleyin sizlere yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, fazla bugün konuşamayacağım. Ben hemen direkt programa geçeyim. Sizler de en azından ona göre değerlendirirsiniz. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum yarın için. Ben hemen programa geçeyim. Bu birinci koşu saat on dört otuzda başlıyor. Handikap on altı, dört yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik sentetik yarışında. E, tabii burada dörtlük aynı ayağı oluşu biraz e, denk safkanların bir arada olduğu bir yarışa denk gelince de biraz safkan yazmakta fayda var bence. Ben iki nolu Koca Polat, bu Gökhan Kocakaya start alacak olan bu aya bakan fazilet orijinali bu isim ben de ilk şanslı isim olarak çıkıyor. üç nolu Soydere oldukça etkili ve güzel formuyla İşman Çizik'le kesinlikle hata affetmez. Bir de bunların yanında ben boş kilosuyla altı nolu Ülgen Bey'e de dikkat eden bir Kaysberg temsilcisi e, Berkan Çığla, Berkan herhalde bu çocuğun, evet Berkan Çığla start alan bu safkanda bence kesinlikle ihmal edilmemesi gerekir. iki, üç, altı benim birinci koşuda sizlere önerdiğim isimler. Günün ikinci koşusu bir Yavuzhan adına koşulacak bir kısa vade altı, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çim koşusunda altı safkanlı bir yarış bizi bekliyor. Tabii güzel bir yarış. Ben isterdim ki bu Yavuzhan koşusu altılı ganyanın içerisinde dahil edilsin. Yani çünkü en azından Türkiye'ye gelmiş bayağı ender safkanlardan birisi de Yavuzhan. Aygılık yapamadı çünkü koşar vaziyetteyken fenalaştı bu safkan. Hatta en son antrenörünü yaparken Ahmet Necdet Hınç yapıyordu. E onunla da bir, bir denk geldik bir ara. E, öyle bir muhabbetimiz oldu. İşte rahatsızlandı, atı çiftliğe götürdük dedi ama sonra birkaç gün sonra denk geldiğimizde işte kaybettik maalesef dedi, at e, kurtulamadı dedi. Yani güzel bir safkandı ama çok e, karakterli bir safkan. Yani yarışta sanki oyun oynardı. Yani bunu seyredenler varsa e, bilirler yani nasıl bir karakter oldu. Yanındaki ata göre koşar arkadaşlar. Yani kalkıp ben şurada derece yapacağım diye şeyi yok. Ama her zaman söylüyorlardı, Bozdağ yanında koştur, derece çıkarsın derlerdi. Çünkü at yanındakiyle sanki muhabbet ediyor ama burunla da yarış kazanırdı. Öyle bir <laughs> huyu vardı o safkanın. E ama güzel bir safkandı gerçekten. Bir İzmir'deyken işte bir şaha kalktığı e, pozisyon vardı. Ben de oradaydım zaten. İzmir'deyken zaten kolay kolay yarışları kaçırmıyordum. E, şaha kalkması kötü oldu. Orada Ertuğrul Cankılıç zaten bağırdı. Abi açma kapağı, bağırdı öyle. E, tabii kapağı açtılar o anda. Şaha da kalkmıştı tam tepeye. E, inerken de düştü. Gerçi ekürüsü vardı. Banka vardı ama banka ne yapabilir ki? Son sekiz yüz altı yüz lira kadar önde geçti ama ondan sonra maalesef e, tabela dışı kaldı ve Bu safkanın üzerine oyun oynayanlar e, yıkıldı. Yani yıkıldı derken hatta bir kişi de kendini öldürdü dediler. Ben görmedim ama sahada olmuş bu olay. E, adam muhasebeci miymiş? O zamanlar fabrika çalışanların paraları muhasebeciler giderdi. Bankadan alırlardı. Böyle kartlar martlar yoktu o zaman. Dağıtırlardı yani e, zarfların içinde. Yani biz de o zamanlar e, çalıştığımız zamanlar öyleydi. E, bu da gitmiş Yavuzhan'a basmış. Bütün parayı Yavuzhan'a basmış. Nasıl bir lira beş kuruş ganyan garanti. E, hatta şaha kalkıp üstündekini düşününce adam kendini vurmuş zaten. Yani o şekilde söyleniyor ve gerçekmiş de zaten. E, çünkü o an adamın beyni zaten şoklanmışlar. Yani o kurşun belki vurduğu şeyde hani bilmiyorum hissetmiş mi hissetmemiş mi. Allah kimseye göstermesin. Kötü bir olay. O yüzden arkadaşlar at yarışının garantisi yok. Ben bunu defalarca söylüyorum. Aman şunu büyük oynayayım da tutayım da yok abi, yok yok. Yine şu anda konuşurken bile zorlanıyorum. Ama yine de sizler, benim burada büyüğüm çok. Onlar bilir böyle. Keyfi oynayın ya, keyfi keyfi. Ya gelir veya gelmez. En azından neşe içerisinde cebinize zarar etmesin. Neyse arkadaşlar, fazla vaaz, e, vaazda bulunduk. Ben burada yine beş nolu Gökyüzü'nün kazanmasını bekliyorum. Bütün şartlar yine lehine. Zaten atı kovalayan e, tabela dışı kalacağı için fazla da rahatsız etmiyor. O da kendi halinde gidip yarışı kazanıyor. Gerçi son yarışı biraz zorlandı ama olsun, ben yine de Gökyüzü'nü e, Saadettin Poyraz'da da kazanmasını yine bekliyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap on beş, dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik çim yarışında. on safkan arasında koşacak olan bu yarışta bana göre bu programın en zor ayağı. Yani mümkünse bu ayağa bir haş demek gerekir arkadaşlar. Yani burayı haş deyip de e, genel altılı e, yüksek değil, onu belirteyim. Kimleri öncelik tutuyorum? dokuz nolu Out of the Dark. Bir İsfahan temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olan bu Duygu Fatura Selman Taşbek ekilisindeki bu safkan her geçen gün formunu yükseltiyor ve bana göre bugünün de en şanslı ismi olarak karşımıza çıkıyor. üç nolu Hilal Sultan Mehmet Akyavuz'a start alacak olan bu Torok temsilcisi de yine oldukça formda ve son güzel ikinciliğiyle yine buranın iddialı ismi olur. yedi nolu Prenses Ayşe bir Nativan temsilcisi İşman Çizik'le start alan bu safkanda bence bugünün çok şanslı isimleri arasında kesinlikle ihmal etmeyin bu Prenses Ayşe'siz oyun yapmayın bu Nativan temsilcisi. Hani e, kazanabilir, bence kazanma şansı da yüksek. Bir de bunların yanına bir nolu Crafty Girl, bir Duty Fury temsilcisi Mehmet Kayra start alan bu safkanda son iki yarışını kazanan ama biraz rakipler oranında biraz kilo alan bu isim de güzel formuyla yazabiliriz arkadaşlar. dokuz üç yedi bir öncelik şans verdiğim isim. Dediğim gibi zor bir ayak. Eğer biraz daha at yazmak gerekirse bu ayak haş arkadaşlar. Ya dokuz üç yedi bir yazacağız. İlave etmek gerekirse de kapatıp bu ayağı şekilde geçeceğiz. Şimdi kapatırız. Yarışın sürdürerek atı da gelebilir. Bu at yarışının e, doğallığı zaten. E, zaten bu olmamış olsa altıların bir şeyi de kalmaz. Ama dikkat etmekte fayda var. Ama ben her şeye rağmen bu dokuz üç yedi biri bayağı ön planda tutuyorum. E, tabii sürpriz arayanlar için de dediğim şartları e, uygulayabilirler arkadaşlar.
Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağı. Yine bir zor ayak. Handikap on altı, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metrelik çim koşusunda burada da biraz kalabalık on dört safkan arası koşacak olan bir yarışta ben önceliği sekiz nolu Kale Barajı'na vereceğim. Bu ufuk bir temsilcisine Ayhan Kurşun'la son yarışını kazanan bu safkan her geçen gün formunu daha da yükseltip bugün yine yarışın önde gelen ismi. on dört nolu Şehzade, aman dikkat edin, bir ayağa bakan temsilcisi Metin Hamedi ile bomboş kilosuyla start alan bu safkanda bu aralar kıpırdamalar içerisinde son altı yarışın beşi tabela içerisinde olan bir isim bir birinciliğe göz kırpıyor. Aman dikkat edelim, hazırlıkları da iyi. dokuz nolu Aynira, bu Karakemal temsilcisi de Adem Aslan'la start alıyor. Bu safkan dört üç yaşlılığında baba gruplarla start aldığını unutmayalım. Bu safkanda da bu aralar iyi kıpırdamalar ve bu mesafede de iyi koşmasını bekliyorum. O yüzden dokuz nolu Aynira'yı Adem Aslan'la yazalım. yedi nolu Güneş'i gördüm. Bakalım Güneş'i gösterecekler mi bu Uçan Bey temsilcisine. Gökhan Kocakaya'da yine yazacağız arkadaşlar. Ve beş nolu Altın Suyu bu turbo temsilcisinde Mehmet Akyavuz'da da yine formunda ismi yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. sekiz, on dört, dokuz, yedi, beş. Bu beş safkan benim size bu ikinci ayak için önerdiğim isimler. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Şartı dört, üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik çim koşusunda burada da sekiz safkan arasında koşacak bu yarışta baktığım zaman yedi nolu Manur, Manur bir Luxor'un güzel temsilcisi Halis Karataş'la start alacak olan bu kitapçı eküsüne ait bir isim. Bence kazanabileceği bir grupta koşuyor. Büyük ihtimalle de kazanması en normal sonuç olur. Halis Karataş'la zaten geçen yarışında Halis bindi. Bu sefer atın huyunu suyunu, e, nerede atak yapacağını öğrenmiştir. Kendine uygun rakipler arasında kazanması gerekir arkadaşlar. Benim bugün bir alternatif banko adayım. Aslında banko verecektim ama bir ayak sonraki banko görünce ona yöneldim. Ama yine de benim e, ikinci banko arayışına girmek isteyen için yedi nolu Manur Halis Karataş da çok şanslı isim. Ama ben bu safkanın yanına rakip yazmak istiyorum derseniz de iki nolu El Profesör, bunun Tivan temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıyor ve Vefa İbrahim Aracı'ya ait bu isim de klas bir safkan olduğunu gösteriyor. Zaten son iki yarışında iyi rakiplerle mücadele etti. Bugün yine iyi koşması beklediğim isim olacak Gökhan Kocakaya'yla iki nolu El Profesör ve tabii bir de sekiz nolu Bovet. Luxor'un yine bir diğer temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkanda her geçen gün formunu yükseltiyor ve bugün de iddialı yarış koşabilir. yedi öncelik şans verdiğim isim, iki ve sekiz de daha sonra e, önerdiğim isimler. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı bir Kazım Karabekir adına koşacak bir grup iki. üç yaş Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusuna işte günün en önemli koşularından birisi olan bir safkan. E, iyi tayların da bir arada olduğu bir yarış. Ben burada sekiz nolu Sert Berk, bu Berksoy temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alıyor ve üçte üç yaparak kazanan bu isim son yarışını zaten İstanbul'da yapıp ve rekor kırdı. Yani pist rekoru kırdı. Yani böyle güzel kalite e, eşkalli safkan zaten anne kanatı da bir Bozdağ'dan geliyor. Süratli bir yapıya da sahip. Yani süratliliği bir, bir bakıma bana göre anne kanatından alıyor. Ama maşallah diyelim, Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. Ben bugün yine bir birincilik bekliyorum bu sekiz nolu Sertberk'ten Mehmet Akyavuz'da benim bugünkü banko ismim arkadaşlar. Günün bir sonraki koşusu yedinci koşuya geldiğimizde evet, Türkiye atağa kalktı. Şu anda milli maç oynuyor. Evet ya burada mı olmadı?
E, handikap on altı dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metrelik sentetik yarışında yedi ve dokuz on safkanlarında eküri olduğu bu yarışta ben önceliği yedi nolu Mystic Star'a vereceğim. Bu eküri avantajıyla koşacak olan bu Doktor Font temsilcisi Mertcan Çelik'le ilk olarak önerdiğim isim. Daha sonra iki nolu Wolf Polat ağır kilosuna rağmen oldukça formda ve son üç yarışı kazanan bu isim bu pistte çok seviyor. Ve üç nolu Cerensel'i de yazıp Win River Win temsilcisi Halis Karataş'la bu ayağı bu şekilde kapatabiliriz, kapatabiliriz arkadaşlar. yedi iki üç beşinci ayakta önerdiğim isimler. Günün son ayağı bir Bold Pilot adına koşacak bir şartlı bir iki yaşlı İngilizlerin bir metrelik çim koşusunda, evet sıfır kilometre ve Bold Pilot adına düzenlenmiş bir isim. Yani gerçekten Bold Pilot'ta damgasını vuran bir isim. Filmi, filmi bile, sineması bile çekilen bir at. Tabii e, iyi bir safkandı. En azından yarışlarını e, ben Tayland'dan itibaren takip ettiğim bir isim. Ben burada beş nolu mister Loverman, bu Astrakhan temsilcisi Halis Karataş'la start alıyor ve oldukça dereceli işlere sahip bu isim. Benim ilk olarak önerdiğim isim orijin olarak dört dörtlük orijin var. Anne kanatlı mükemmel zaten Mihrimal'ın tayı. on nolu Bella Storio, bir Elevicity Ribella. Ribella'nın bir tayı daha geldi ve çok iyi bir orijin var. Baba kanatlı da aynı şekilde. Bir de ekürü avantajına sahip. Kesinlikle yazacağız. Bir de bunların yanında iki nolu Doktor Rock. Bir Fast Formers temsilcisi olan bu safkanda eyvah Türkiye gol yedi. Ee, Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu safkanda e, kendi aile atlarından birisi. Bu üç isim bende diğer e, safkanlara göre ön planda olan isimler. beş on iki öncelik olarak yazalım. Eğer bir safkanda sıkıştırabilirseniz bu Ayhan Kurşun'la start alacak olan dokuz nolu Bella Amour. Bir Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanda e, yazılması gereken son isim olarak arkadaşlar. Ben şablonu söyleyeyim arkadaşlar, fazla sözü uzatmadan. Şansımıza bir de Türkiye'de gol yedi burada elli ikinci dakika. Birinci koşu iki üç altı. İkinci koşu beş nolu safkan tek. Altılı ganyanın birinci ayağı dokuz üç yedi bir önce sonra hepsi. İkinci ayak sekiz on dört dokuz yedi beş. Üçüncü ayak yedi tek ama rakip arayana da iki sekiz. Dördüncü ayak sekiz on safkan tek. Beşinci ayak yedi iki üç. Son ayak beş on iki önce dokuz daha sonra. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.